Şimdi her şey göreceli. Yani işte geçmişte iyi şeyler var diyorsunuz ama mesela bugün Türkiye'nin en önemli risklerinden diyebileceğimiz mesela gayrimenkul meselesi. Bütün sanayiciler gayrimenkule dönmüşlerdi, hatırlarsınız siz de. Hatta siz de en sonunda buna dikkat çekmiştiniz ve bunun yok yanlış olduğunu söylediniz ama sanki biraz geç olmuş diye düşündü insanlar. Türkiye hep geri dönüşü olmayan işlere para harcadı. Sizin de içinde olduğunuz dönemde. Yollar 50 milyar, 60 milyar dolar. İşte ne o özel sektör işbirliğiyle yapılan kamu özel ortaklığı, KOİ'ler.
Kamu özel ortaklığı. Yapı işlet devletler.
Bugün sırtımızdaki yükün 160 ile 180 milyar dolar civarında olduğu ve bunun arttırımlar nedeniyle kura bağlı arttırım nedeniyle çok daha yukarı çıkabileceği.
Kura bağlı hep. Kura bağlı.
Bunlar sizin de olduğunuz dönemlerde oldu büyük bölümü. Özellikle emlakın, gayrimenkulün bir sektör olarak sanayinin her şeyin önüne geçmesi. Bu satılamayan, ihraç, evet dönemimizde ihracat artışı doğru ama gayrimenkul sektörünün güçlenmesinin Türk sanayisine çok zarar verdiğini, pek çok reel ihracatçının birdenbire gayrimenkul yatırımcısı haline dönüştüğünü hep beraber izledik.
Evet.
Burada hiç mi kabahatiniz yok?
Biz bu sanayi ve gayrimenkul piyasası arasındaki dengenin bozulmaya başladığını gördüğümüz anda hemen açıklamalar yapmaya başladık.
Ne zaman gördünüz onu?
Ne zaman gördük? Böyle 2011, 12, 13 derken daha sonra hızlandı.
Evet, hızlandı.
Ve 2014 önce uyardık, uyardık, uyardık. Ne dedik? Ekonominin dengesi bozuluyor. Özellikle imar değişiklikleriyle gayrimenkul projelerinde çok büyük rant sağlandığı için sanayicilerimiz 30 yılda sanayide kazanamadığım parayı 3 yılda bir gayrimenkul projesinde kazanıyorum demeye başladığı için bundan korktuk.
Başladı.
Çünkü ülke döviz borçlanıp da yatırımı döviz üretmeyen bir yere yönlendirdiği anda illaki bir kriz olur. Ama döviz borçlanırsınız, yatırım yaparsınız, yatırımınız döviz üretir. Diyelim ki 100 milyar dolar borçlanırsınız ülke olarak ama eğer her yıl her yıl 10 milyar dolarlık döviz üreten, döviz geliri üreten bir yatırımsa bu 10 senede ödersiniz, üzerinde kendinize kar kalır.
Makul.
Yani gayet makul. Şimdi o denge bozulduğu anda biz uyardık. Dedik ki ekonomi dengesi bozuluyor. Hemen yasal düzenlemeler yapmaya başladık. Yolsuzlukla mücadele, şeffaflık, imar rantlarının vergilendirilmesi, parsel bazında imar değişikliğinin yasaklanması gibi. Hepsinin kanunu hazırladık. Hepsini.
Hazırladınız.
Hepsini hazırladık. Ve o zaman Sayın Erdoğan'a sunduk bunları. Hepsi reddedildi. Çünkü o gayrimenkulde oluşan rantın öyle kuvvetli bir lobisi var ki, o rant o kadar güzel paylaşılıyor ki, bu siyasetin ve siyasetçinin de finansmanı haline geliyor ve kayıt dışı. O kuvvetli lobiye karşı maalesef başarılı olamadık. Hatta o dönemin gazetelerine bakın.
Yani siz bu rantı vergilendirmek ve cazip olmaktan çıkarmak istediniz ancak buna izin alamadınız mı?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Sayın Davutoğlu'nun Başbakanlığı döneminde de mi yapamadınız bunu?
Hatta yapamadık. Çünkü Sayın Davutoğlu başbakan olmadan önce bu konuları önemsedi. Ve benim kendisine o 2015 Kasım seçimlerinde destek vermemin En önemli sebep budur. Yani bu yolsuzlukla mücadele ve imar rantları konusunda meseleye sahip çıkacağı konusunda ben güvendim kendisine ve gerçekten Allah için sahip çıktı. Ama 2015 Kasım seçimlerinden sonra başbakanlığı 6 ay sürdü.
Peki niye o gün istifa ettiniz siz de?
Yani onun da ayrılma sebeplerinden, ben başbakanlıktan ayrılma sebeplerinin altında bu tür konular yatıyor. Çünkü o kadar büyük rant, o kadar büyük paralar dönüyor ki. Yani buna karşı duran dönemin başbakanı, dönemin parti genel başkanı bile olsa işte yıktılar, geçtiler yani.
Hatırlıyorum o zaman bir simgeleşmiş bir hani bu da olmaz, bu da olmaz diyen bir müteahhit sizin aleyhinize reklam ilanlar vermişti galiba. Bir sizin bir benim.
Yok, gazetelere boy boy açıklama yaptı.
Açıklama yaptı pardon. Bana ilan verdiyse açıklama yaptı.
İnşaat çok önemli ama çok üzüldüğüm şey oldu.
Evet.
Sayın Erdoğan da onlara destek verdi. Ve hatta dedi ki bir toplantıda, bu dediklerini yaparsam dedi, ben dedi il başkanı, ilçe başkanı bulamam dedi partiye dedi. Ve bu ertesi gün gazetelerde haber oldu. Çünkü toplantı kalabalık bir toplantıydı. Yoksa kapalı toplantılarda konuşulanı benim bugün açıklamam doğru değil ama zaten o gün haber olduğu için söylüyorum. Biz bugün 81 tane il başkanı bulduk, 670 tane de ilçe başkanı bulduk. Hatta başvuranlar içerisinden hani iyi gördüklerimizi seçtiğimiz için geri kalan 300 ilçe bekliyor yani.
İçlerinde hiç yok mu müteahhit falan?
Yoksa önümüze gelen ilçe başkanı yapsak hepsini bitirmiştik yani.
Peki mesela işte o günlerde ben hatırlıyorum size 2005 yılında yaptığımız bir televizyon programıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben size şöyle bir soru sormuştum. Dedim ki tekstilde Türkiye tek bir tekstil ülkesiydi. Ancak tekstilde ucuz iş gücü nedeniyle Pakistan, Çin, Vietnam'a gidiyor Türkiye'nin tekstil üretimindeki potansiyeli. Bunun yerine neyi koyacağız demiştim. Sizce sektörler yolunu bulur diye hatırladığım bir yanıt vermiştiniz. Mesela o zaman biz bir planlama hatası yaptık mı? Çünkü baktığın zaman Türkiye o zaman da çok yapılmış büyük yatırımlar yok üretime dönük.
Yani şöyle bir tekstilde bir gerileme yaşamadı Türkiye. Yani özellikle bu perakendedeki iş modeli değişince perakendede şu anda biliyorsunuz tekstilde, dış giyimde özellikle bırakın 6 ayı, 3 ayı 15 günde bir raf değişiyor artık.
Evet.
Şimdi 15 günde raf değişince o zaman Avrupa'nın en önemli tedarikçisi yine Türkiye oldu.
Hızlı moda.
Yeter ki siz o rekabet gücünüzü sadece fiyatla değil aynı zamanda iyi hizmetle yerine getirin yani. Ancak Türkiye'nin geri kaldığı bir nokta var ki bu dijital dönüşüm ve teknoloji. Yüksek katma değerli üretime Türkiye geçemedi. Maalesef o dönemde biz o kadar çalışmamıza rağmen o konuda başarılı olamadık. Ama şimdi ne yaptık? Biz Deva Partisi olarak en son eylem planımızı dijital dönüşüm ve teknolojide açıkladık. Geçen İstanbul'da bu Unique İstanbul'da yaptığımız bir lansmanla bunu açıkladık.
Evet.
Geçen programda size bu tarım eylem planımızı göstermiştim.
Evet, aldım onu çok okudum ben.
Bu tarımdan sonra afet eylem planımızı açıkladık. Arkasından sosyal politikalar, Parlamenter sistem ki bu parlamenter sistem çalışanı şimdi altılı masaya koyduk. Yani altı partinin ortak çalıştığı masaya bunu koyduk. Şimdi
O yürüyor mu altı parti ortak bir şey yapılıyor mu hakikaten?
yürüyor yürüyor tabii. İyi de yürüyor yani. Şimdi biz bunu hazırladık, bitirdik. Geçen sene Aralık'ta hazırdı ama altılı masa kurulduktan...
Peki mesela bu çıkaramadığınız siyasi ahlak yasası, siyasetin finansmanının şeffaflaşması ilgili şeyi, bu ittifak içerisinde yapabilecek misiniz bunu?
Evet. Bunu altılı masanın gündeminde.
Orada taraflar
Yani altılı masanın son gündemi bu siyasi ahlak, siyasi etik yasası.
orada o yüzden masa dağılmasın yarın öbür gün.
Bizim tasarımız zaten hazır. Yarın akşam ya da bir sonraki salı bu 6 kişilik masaya onu gündem olarak gelecek. Yani bizim kendi
Peki ortaklar da il başkanı olmakta zorlanmasınlar sonra?
bilmiyorum işte konuşacağız, görüşeceğiz.
Konuşacaksın.
Ama biz çok arzu ediyoruz.
Ortaklar da arzu ediyor mu ki diğer...
Yani gündeme girmesini herkes kabul etti.
Evet.
Yani normalde denilebilirdi ki bu parlamenter sistem ayrı, siyasi ahlak, siyasi etik ayrı. Bunun alakası nedir?
Bunu onun içine koyacaksınız yani.
Bunu erteleyelim diyebilirlerdi ama sağ olsunlar diğer bütün siyasi partilerde uzlaştık bu konuda ve siyasi ahlak, siyasi etiği parlamenter sistem çalışmasının gündemine aldık. Dolayısıyla parlamenter sistem istiyorum diyen altı parti aynı zamanda siyasi ahlak, siyasi etik yasasında da şimdi uzlaşmak durumunda. Bir sorun çıkacağını ben beklemiyorum. Çünkü doğru bir. Yani bir de bu siyasi ahlak, siyasi etik meselesi sadece Türkiye'de değil ki. Yani uluslararası kuruluşların Türkiye'nin de taraf olduğu, hatta altında imzası olan uluslararası anlaşmaların da bir parçası. Mesela bir Greco Sözleşmesi var. Türkiye buna taraf. Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Konseyi'nin, OECD'nin, Avrupa Birliği'nin siyasi ahlak, siyasi etikle ilgili ortak ilkeleri var, kuralları var. Yani Avrupa'da 28 ülkenin kabul ettiği kurallar var. Türkiye'nin de tam üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nin bir Greco Sözleşmesi var. Türkiye'deki sorun, Türkiye'de
Peki Avrupa Konseyi'nin tam üyesi olarak kalabileceğiz mi sizce bu iki tane kınamadan sonra Kavala meselesi ve Demirtaş meselesi?
Kavala meselesinden. Yani orada muhtemelen böyle kademe kademe bazı yaptırımlar gelebilir. Ama birden bir şey olmaz ama böyle kademe kademe gittikçe sıkıştırırlar Türkiye'yi.
Birden kopara batmazlar.
Çünkü ahim kararı var ve uygulamıyorsunuz. Bu sözleşmeye aykırı yani.
Ve 18. maddeden var. 18. maddeye değiniliyor orada.
Tabii.
Atıfta bulunuyor. O en tehlikeli şey o zaten.
Tabii. Onun için bir onu izleyeceğiz. Yalnız şuna geleceğim. Hani büyüme modeli dedik ya. Şimdi bu dijital dönüşüm ve teknoloji bizim son açıkladığımız eylem planı çok çok önemli. Yani her eylem planımızın arkasında böyle tablolar var. Yani tablolarda biz ne yapıyoruz? Ne yapacağımızı söylüyoruz.
Okuyorum onu, çok detaylıdır.
Ne zaman yapacağımızı söylüyoruz. Her bir eylem planında yaklaşık 50 eylem var. Hepsinin bütçesini hesap ediyoruz. Yani buralarda bütçesini hesap etmediğimiz hiçbir şey yok ve mutlaka bir de takvim koyuyoruz. Yani diyoruz ki seçimlerden sonra ilk 90 gün içerisinde şunu yapacağız. Seçimlerden sonra ilk 180 gün içerisinde şunu yapacağız. İlk 360 gün içerisinde şunu yapacağız diyoruz ve her bir eylemin de mutlaka bütçesini hesap ediyoruz. Çünkü yazılı taahhüt veriyoruz. Yani yarın günü gelince ya kusura bakmayın paramız yok yapamıyoruz diyemeyiz yani. Ve bu çalışmalar şimdi bu şu ana kadar 5 eylem planı oldu ya. Bunların sayısı 20'ye çıkacak. Toplam 1000 eylem.
Hükümet programlarından çok daha detaylı bir çalışma bu. Yani şu ana kadar ki hiçbir hükümet programı bu kadar detaylı değil.
Gördüm, çok detaylı bazıları. Yani eleştirileri tarafı var mı? Var ama detaylı.
Şimdi biz bunları açıklarken şu şerhle zaten açıklıyoruz. Diyoruz ki bu an itibariyle planımız. Yanlış gördüğünüz bir şey varsa söyleyin.
Bilin.
İlave öneriler varsa söyleyin. Seçime kadar daha vakit var. Yanlışı düzeltiriz, ekleme yaparız. Yani bir bakıma tartışmaya açıyoruz.
Bu aynı zamanda sizin bir anlamda manifestonuz oluyor yani.
Hem de ne manifesto. Yani bugüne kadar Türkiye'de hiçbir siyasi parti, yani AK Parti'de zamanda dahil böyle bir şey yapmamıştı yani.
Evet, çok detaylı manifesto. CHP'nin geçmişte böyle bir şey olmuştu. AK Parti'nin programı, o da manifestoydu ama bu kadar detaylı değildi. O daha çok siyasi içerikteydi.
Yok, böyle bir şey yok. Türkiye'nin tarihinde böyle bir şey yok.
Evet, böyle bir şey yok.
Çünkü böyle bir şey yapmak öncelikle iyi bir kadroya sahip olmanız gerekiyor. Bir, teknik kadro. İki, bütün dünyadaki bu işi bilen insanlara ulaşabilme olmanız lazım. Yani biz mesela bir sonraki eylem planımız doğa hakları ve çevre. Bitti. Bir iki haftaya açıklayacağız. Bizim doğa hakları ve çevre ekibinde çalışan arkadaşlarımızın yarısı yurt dışında yaşayan bilim insanları.
Greta Thunberg'i de aldınız mı? <laughs>
<laughs> O yok. Çünkü kendi vatandaşlarımız hep.
Evet, bak, şaka yapıyorum.
Yani biz ağırlıklı kendi vatandaşlarımızı katıyoruz ama diyelim ki doğa hakları ve çevre biriminde çalışan arkadaşlarımızın birisi Çin'de akademisyen, birisi İngiltere'de, birisi Amerika'da, birisi Kanada'da. Haftada bir bunlar muntazam toplanıyorlar. Bunların her birisi kendi alanda çok ileri insanlar ve Türkiye'nin hem Türkiye için hem de dünya için bu konuda neler yapması gerektiğini ortaya koyuyorlar. İnşallah o bir iki haftaya açıklandığında ondan da bir kopya size takdim ederim inşallah. Gerçekten hem bu küresel ısınmaya karşı Türkiye'nin bir uyumu gerekiyor. Bu küresel ısınma ve
Paris Antlaşması'nı imzalayacağız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
evet yani öyle ama tabii yani imza attığı anlaşmalara uymuyorlar ki yani. Şimdi ahim kararlarına da uyacağız diye imza attılar. Yani
Ya da bazen de geri çekiyorlar İstanbul Sözleşmesi olduğu gibi.
İstanbul Sözleşmesi'nden bir imzayla geri çıktı. Yani şimdi uluslararası, yani Türkiye'nin imza attığı uluslararası anlaşmaya uymuyor. Türkiye'nin taraf olduğu İstanbul'da yapılmış bir sözleşmeden tek bir imzayla çıkıyor. Ondan sonra da Paris Antlaşması'na imza atacağız. Buna kim güvenir ki yani? Şimdi hukuka bağlılık olmayınca, söze güven olmayınca, itibar olmayınca bunların hiçbir kıymeti yok yani. Hangi imza atarsanız atın, hangi sözleşmeye taraf olursanız alın, hiçbir kıymet harbiyesi yok. Dolayısıyla burada önce ciddiyet lazım, güven lazım. Ancak öyle yürüyor bu işler. Ve işte dediğim gibi bizim bu kadar hani detaylı çalışmamızın en önemli sebebi partimiz içerisinde çok şükür her alanda yetişmiş insan var. Her alanda ama. %80'i siyasete ilk defa başlayan insanlar bizim partimizin. İlk defa bizimle başladılar. Bunların hepsi kendi alanlarında çok başarılı insanlar ama Türkiye kaygısı sebebiyle siyasete girdiler. Onun için hep beraber çalışıyoruz.
Partinizde olacağını beklediğim bu nevi bir takım isimler vardı ama onlar pek görünmüyorlar. Siz mi özellikle onları istemediğiniz partide
Mesela
ne bileyim önemli ekonomistler, dünya çapında ekonomi mesela.
Daron Acemoğlu mesela değil mi? Gibi. <laughs> Tamam.
<laughs> Mesela.
Çünkü o çok konuşuldu da. Ya Daron Bey'le bizim diyalogumuz çok iyi. Geçen hatta 2 ay önce bir Ankara'ya geldi. Biz bütün ekonomi ekibimizi topladık. Uzun bir istişare toplantısı yaptık. Bizim parti programımız bitti.
Taslağı ilk parti kurulurken. Ben kendisine gönderdim. Dedim ki bir görüşünüz varsa bize bildirin diye 24 saat içerisinde 100 sayfalık parti programını okudu. Tam 8 sayfalık bize detaylı görüş yazdı. Yani şunu şöyle yapsanız iyi, bunu şöyle bölüm ekleseniz iyi.
24 saat içerisinde.
24 saat. Ben hayret ettim.
Disiplin bu işte.
Yani bir de verimlilik yani. Yani bir parti programının tamamını okuyup anlayıp yani eksiklerini, yanlışlarını böyle bir şey yok yani.
<laughs> O Daron Acemoğlu o yüzden işte.
Sağ olsun çok iyi bir akademisyen. Biz partimiz kurulurken de kendisiyle görüştük ama yani muhtemelen Nobel ödülüne doğru gidiyor Daron Bey.
Gidiyor.
Yani biz bir Nobel ödülü alırsa inşallah biz ülke olarak çok mutlu oluruz.
Alsın sonra. Nobel'li.
Ya bir vatandaşımız gitti iktisatta Nobel ödülü aldı diye. Yani bizim partimiz zaten ülke için çalışıyor. Yani öyle başarılı bir akademisyenin de Nobel ödülü kazanması da.
Bizim partimizde olmasından sonra Nobel olması daha iyi bizim ülke için.
Ya bir de yani partili olmuş olmamış önemli değil ki. Çok şükür alo dediğimizde her konuda bizimle görüşünü paylaşıyor.
Görüşüyor, evet biliyorum.
Oturduk işte geçen dedim bizim genel merkezde uzun bir istişare toplantısı yaptık. Dünya ekonomisini değerlendirdik. Türkiye ekonomisini değerlendirdik. Bizimle görüşlerini paylaştı. Biz hazırlıklarımızı anlattık. Bir şey der misin?
Bir daha görüşmenizde rica etsem kendisine kilosuna dikkat etmesini söyler misiniz?
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Biraz kilo almış görüyorum bunu son zamanlarda çünkü. Peki bir iş adamı, evet çok çalıştığı için, fazla hareket etmediği için bir iş adamından şöyle bir sual gelmiş size.
Tabii çok çok masa başı çalışıyor. Ne yapsın yani? Çok da çalışıyor. Tabii.
Diyor ki Amerika'da enflasyon bu yıl %6 olacak belirli diyor. Avrupa Birliği'nde özellikle Almanya'da da 4 ila 5 arasında değişen enflasyonlar var diyor. 10 yıllık tahvil faizleri ise Amerika'da 0,25, Almanya'da ise eksi yarım.
Doğru.
Yani bütün dünya eksi faiz veriyor diyor. Bu nasıl oluyor? Hangi koşullarda ülkeler bunu yapabilir? Bizde enflasyon 20, faiz 15-16. Yani baktığımız zaman diğer ülkeler gibi eksi bir faizimiz var diyor. Bizim hakkımız yok mu onlar gibi eksi faiz vermeye? Gerçi şimdi birisi rezerv para birisi değil gibi bir basit cevabı var bunun ama daha komplike bir cevabı var mı?
Yani en önemli konu.
Ne diyebilirsiniz?
Yani o işte en önemli sebep. Çünkü Avrupa Euro'yu bastığı zaman Asya, Afrika gidiyor onu rezerv olarak tutuyor. Amerika dolar bastığı zaman gidiyor Japonya onu rezerv olarak tutuyor. Dolayısıyla rezerv para basıyor olmanın verdiği çok büyük bir avantaj var.
Çin.
Ama rezerv para basmak da ancak güvenle itibarlı oluyor.
Aslında böyle eksi faiz verip başkasının cebindeki parayı çalıyorsunuz aslında.
Yani paranıza güven olursa, şimdi mesela eskiden Türk lirası başka hiçbir ülkeden geçmiyordu değil mi? Ama sonra baktık mesela Avrupa'ya gittiğinizde Türk lirasını kabul etmeye başladı döviz büroları.
Başlamışlardı bazı yerlerde, sonra kalktı ama.
Yani hacca Umre'ye gidenler mesela artık döviz almıyordu. Cebine Türk lirasını koyup gidiyordu. Türk lirasıyla orada alışveriş ediyordu.
Orta Doğu'nun tamamına geçiyordu.
Haçta Umre. Evet. Yani bu paranızın itibarı var. Şimdi o itibar üzerine kona kona gitseydi yani Türk lirası da bir süre sonra gene rezerv para olurdu.
Şu anda yok.
Yani başka ülkelerde itibar et veya Türk lirası güvenilir bir paradır. Sağlam bir para birimidir. Ben alıp rezervime koyayım bu sağlamdır diyerdi ama böyle bir günde %10-15
Başkasının rezerv parasına veya başkasında duran paranızı eksi faiz verince aslında onların üzerinden para kazanmış oluyorsunuz.
yani.